Önceden attığım bütün Siren Kafa'nın savaşlarını çok beğenmişsiniz. Ben de dedim ki bunun ikincisini çekmeliyim. Biliyorsunuz daha önce hiç görmediğimiz Siren Kafa'nın savaşlarını izlemiştik. Bu sefer de arkadaşlar onun ikincisi çıktı. Bu videonun üçüncüsünün gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalımıza da yeni gelip şuradaki abone ol butonunu açıp yandaki bildirim zilini açana şöyle bedava maske vereceğim. Ve bu arada arkadaşlar sizlere Filmora'dan bahsedeceğim. Bana sürekli soruyorsunuz nasıl kolay montaj yapılır diye. Hadi gelin size biraz Filmora'nın yeni çıkardığı Filmora X'ten bahsedeyim. Şu anda arkadaşlar karşımıza Filmora var ve burada videomuzu seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu videoyu aşağıya atıyoruz arkadaşlar. Ben buradan kendi yürüdüğüm kısmı seçiyorum. Öncelikle şurayı seçtim. Biraz bak ilerletiyorum. Yürüyorum. Kestim arkadaşlar. Burayı alayım. Ben diyelim arkadaşlar bir fotoğrafın benim yüzümü takip etmesini istiyorum. Bunun için yapmam gerekenler önce videoyu seçmem, sonra buraya tıklayıp buradaki o artıyı buraya çekmek ve daha sonrasında start tracking diyorum ve benim yüzümü gördüğünüz gibi takip etti. Sonra yüzüme neyin gelmesini istiyorsam şuradan fotoğrafı seçiyorum. Filmora'nın logosunu seçtim ben bunu. Koydu gördüğünüz gibi. Biraz küçülteyim hatta şöyle. Ve diyelim ben bunun rengini beğenmedim ama rengini değiştirmek istiyorum. Nasıl oluyor? Hemen aşağıdaki Advanced'a tıklıyoruz. Ve buradan diyelim ben bunu seçiyorum. Ok diyorum. Tekrar ok diyorum ve renk işlendi arkadaşlar. Hatta logoyu yüzümüze koyalım arkadaşlar. Bir de öyle izleyelim bakalım. Ok diyelim ve başlatalım. Gördüğünüz gibi benim kafam nereye giderse logo da oraya gidiyor. Buradan sesler, müziğe ses atabiliyoruz şöyle. Buradan title mesela videoya şöyle bir yazı ekleyebiliyoruz. Transition mesela şuna bir geçiş efekti ekleyelim. Logoya efekt ekleyelim. Hatta bir tane de bomba ekleyelim element kısmından. Gördüğünüz gibi dehşet bir şey olmuş arkadaşlar. Siz de arkadaşlar böyle efsane ve kolay montajlar yapmak istiyorsanız Filmora X'in linkini açıklamalar ve yorumlar kısmında bıraktım. Ücretsiz bir şekilde indirip harika montajlar yapabilirsiniz. O zaman arkadaşlar daha fazla beklemeden videomuza geçelim. Sizce arkadaşlar kanatlı siren kafa mı yoksa ok tahtası siren kafa mı? Kanatlı çünkü normal yani kanatlı uçtu, piu, yendi. Bence soldaki yani kırmızı olan şeytan kafa kazanacak bence. Bence şeytan kafa. Şeytan kafa çünkü iskelet kafa şey yani hani hiç organ morgan yok yani, hiç kemik yani, o yüzden basit dönmesi. Sizce altından oluşan mı kan kafa mı? Bence altın. Altın kaldırdı böyle, itti böyle. <laughs> Sıradaki kim? Televizyon kafa vs sinyal kafa. Sinyal. Bence sinyal yener. Aa, sinyal yenildi. Oha, televizyon kafa kazandı lan. Arkadaşlar VS'ler ardı ardına gelecek. Ardı ardına yorumlarda yazmayı unutmayın. Bence soldaki. Oha, sağdaki yendi. Kim kazanır yorumlarda yazın arkadaşlar. Tüm yorumları okuyorum. Bakalım sıradaki VS kimin VS'si? Bok kafa vs tuvalet kafa. Bence tuvalet kafa yener çünkü bok tuvalete girer. O yüzden tuvalet yener bence. Evet. Evet, tuvalet yendi. <laughs> Pardon, sifon kafa, tuvalet kafa, sifon kafa. Ayna kafa vs Among Us. Bu ne lan?
Among Us pislik herif bir de geğiriyor ya. <laughs> O neydi arkadaşlar, siz yorumlara yazın. Among Us siren kafa mı ne o? Metal kafa vs ne lan bu? Bu ne kafa lan bu? Bir sürü şey var bunun. Bunu bilemedim arkadaşlar. Bunu da yorumlara yazın. Buna da ne isim koyalım. <laughs> İsimleri beraber koyalım arkadaşlar. İsimler beraber. Oo! O ne lan? Zurna kafa mı lan bu geldi? Ne yapıyor lan? Kocaman kafalar gördünüz. Trafik kafa vs ışık kafa. Bence trafik kafa alır. Işık kafa oha. Sırada kim var lan? Oğlum o çift o neydi o baş o kafa neydi öyle kocamandı ya? Mecha Siren Head vs Wolf Team Siren Head. Wolf Team Siren Head yendi. Gördünüz, kurt adam siren kafa, ona Wolf Team diyoruz arkadaşlar. Aa, bebek siren kafa. <laughs> O Dark Siren Head kaldırdı böyle taş atar gibi böyle. <laughs> Balkabağı kafa vs Megafon kafa. O Megafon yendi. Sırada kim var? Metal kafa vs Mecha siren kafa. Metal yendi. Aa metal çünkü metal yani. Metal yensin bir zahmet. <laughs> Sırada kim var lan? Ver. Geliyor. Ateş kafa vs buz kafa. Ateş yendi. Çünkü yani ateş yani buz hemen eritir yani. Tamam da bağırma. <laughs> Şimdi aa yine kanatlı vs televizyon. Kanatlı mı yenecek? Kanatlı normalde biliyorsunuz böyle ayağa kalkıyor, uçtu mu yenmesi lazım ama televizyon kafa onu yendi. Nasıl? Şimdi çift baş şey ateş kafa vs şeytan. Yine ateşi. Abi ateşin yenmesi normal. Ateş yani çünkü. Sırada aa tam Dark Siren Head kaldırıp böyle vuracaktı. Hiçbir şey yapamadı. Işık kafa yendi. Arkadaşlar gerçekten çok böyle kıran kırana bir vs geçiyor. Sizce kimler kazanır? Oo! Abi hiç beklemediğim sonuçlar geliyor. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben bunu o çift başlı siren kafa kazanır sanıyordum. Aha! Wolf Team mi? Among Us mı? Oo abi Among Us çok tehlikeli. Baksanıza. Among Us siren kafa abi. Hem Among Us görünüşünde ama kafasında siren kafa kafaları var. Çok garip. Bence altında olan alır. Altında olan. Oo aldı valla. Sırada kim var? Tuvalet vs bunu bilmiyorum. Aa! Sifon da çekti ve pıs dönüyor. <laughs> Ateş kafa vs tuvalet. Yani sifon kafa. Evet, tahmin ettiğimiz gibi ateş kafa yendi arkadaşlar. Çünkü ateş yani. Normaldir yenmesi. Şimdi bakalım kim yenecek? Bence Among Us yenecek. Among Us yendi. Among Us siren kafa yendi ve geğirdi yine pislik ya. <laughs> Sırada bakalım kimler? Light Head vs Siren Kafa. Bence Siren Kafa alacak. Siren Kafa aldı evet. Çünkü Siren Kafa en güçlüler arasında diye biliyorum. Siren Kafa'dan yani ışık kafadan daha güçlü Siren Kafa.
Şimdi aha, altın vs metal, kim yener? Bence metal yener abi. Evet, altın geldi vurdu ama metali işlemedi, geri şey yaptı yani, geri sıçrattı. Metali yenmesi normal. Şimdi ateş vs metal. Metal kazanır bence, metal. Oğlum metal ateş geçiriyor mu lan, nasıl? Oha! İlk defa gördüm lan. Fen dersinde görüyorduk hani metal ateş işlemezdi falan, nasıl? Bence siren kafa. Oo, siren kafa ateşe bile karşı çıktı ve yendi. Sırada kim var? Bakalım. Aha! İşte büyük vs siren kafa mı? Among Us siren kafa mı? Oo, tam tahmin ettiğim gibi Among Us siren kafa yendi. Aha, hava karardı lan. Gece oldu arkadaşlar şu anda. Siren kafanın ilk çıkmış hali Karton Cat. Kim yenecek? Kan var. Aha! Karton Cat yendi bunu abi. Şimdi Light Head'in ilk hali vs kimin ilk hali gelecek? Hani bu siren kafalar falan ilk çıktığındaki hali. Aha, Karton Cat. Ne oluyor? Bunu da Karton Cat yendi. Aha! Tekrar aynı vs lan. Nasıl oluyor lan? Daha demin de bunu izlemiştik. Ya daha demin yine kazanmıştı. Yine kazandı arkadaşlar o Among Us Siren Kafa. Şimdi Siren Kafa'nın ilk hali vs Büyücü Siren Kafa geldi. Bakalım bunu kim kazanacak? Bence büyücü kazanır. Yani Siren Kafa'nın ilk hali nerede? Büyücü nerede? Evet, büyücü kaldırdı, geri itti böyle. Evet, yani normaldir büyücünün kazanması. Şimdi kim var? Karton Cat mi gelecek karşısına? Yok. İşte herkesi yenen Among Us Siren Kafa geldi. Bence bunu da Among Us Siren Kafa kazanacak. Abi bu Among Us Siren Kafa ne böyle ya?
Okay guys, there we go.
Herkesi yeniyor ya.
We see Siren Head and the Magenic Siren Head.
Aha. Tekrar Siren Head. Kim var karşısında?
Well, who's gonna win?
Mecha Siren Kafa. Bence Mecha kazanacak.
Who's gonna... Oh my god, Magenic Siren Head is the winner?
Mecha kazandı, evet. Mechanic Siren Head. Mekanik.
My god. And he walking harder.
Şimdi kim var?
Well, that was impressed.
Kim var?
No, not so. And Sonic versus the Megaphone Head.
Ver babuş. Ver babuş.
Who's gonna win?
Megafon mu? Sonic.
We're gonna see, man.
Sonic geldi lan.
And, well, that's obvious, Sonic.
Ver babuş. Kim var başka? Ver ver ver.
Sonic is so strong, and yeah, don't mind me.
Sonic diyor lan. Yine mi Sonic geliyor?
But the last battle is going now.
Hadi yolla.
And that's Sonic versus Magenic Siren Head.
Yolla. Yolla güzelim. <laughs> Aha. Sonic vs Mecha Siren Kafa.
And
O Sonic böyle böyle yaptı. Kazandı.
Arkadaşlar bu videonun part 2 şerefine iki tane kazanan oldu. Birisi Siren kafalı Among Us, diğeri de Sonic. O zaman ben de sizlere bir soru sorayım. Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce Siren kafalı Among Us mı yoksa Sonic mi yener? Bence Siren kafalı Among Us yener ya. Tüm Siren Kafa Savaşları part 3 gelmesini istiyorsanız bu videoya tam 3000 like bekliyorum. Kanalımıza yeni mi geldiniz? Tekrardan bir hatırlatma yapıyorum. Şurada çok güzel bir kıpkırmızı buton çıktı. Ona basıyorsunuz. Bir de yandaki bildirim zilini açıyorsunuz. O zaman arkadaşlar sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.